Hepsinize merhaba Eskişehir'den değerli arkadaşlarım. Bugün harikulade bir şehirde, Eskişehir'deyiz. Adı eski ama görüntüsü efendim Avrupa'nın en medeni şehirleriyle yarışacak muhteşem bir şehir Eskişehir. İlk olarak nereden başlıyoruz? Yılmaz Büyükerşen Hoca'nın kendi adını taşıyan Balmumu Müzesi ile başlıyoruz. Hadi bakalım müzede buluşmak üzere. Selam olsun! Oho!
Şimdi yemeğim geldi. Hazırsanız açıyorum.
Aç.
Evet, açıyorum.
Ben elimde kaşık bekliyorum.
Aç.
Ben de dalacağım.
Açıyorum.
Aç.
Reklamlar. Bu videomuzun sponsoru olan Turşu'ya çok teşekkür ediyoruz. Reklamlar bitti. Açıyorum.
Aç.
Evet, bu senenin şampiyonu mantı.
Yaşasın.
Arkadaşlar Odun Pazarı'nda çiğ böreğim geldi. Şimdi bir tek noktaya dokunacağım. Burada bir restorana oturmadan önce mutlaka efendim birkaç restorandan rakam alın. Çünkü biz biraz önce rakamlar aldık bazı yerlerde ve en uygun burayı bulduk. Buranın adı neydi?
Bakıyorum. Ahavi.
Ahavi, evet, Ahavi restoran. Gerçekten çok çok güzel fiyatları ve muhteşem bir sunum sergilediler. Çok teşekkür ediyoruz. Burayı tercih edebilirsiniz geldiğiniz zaman ve çiğ böreğin tadını çıkaracağım şimdi. Buyurun beraber olsun.
Evet sevgili Eser konuşurken ben yemeye başladım bile. Tadı çok güzelmiş.
Ben bence kamerayı kapatayım, benimkileri de yiyorlar. Şimdiki durağımız Türk Dünyası Bilim Tarih Müzesi. Bilim Tarih Müzesi'nde Türk İslam dünyasının pozitif bilimlerinde öne çıkan şahsiyetlerden 40 bilim insanının bilgilendirme panoları ve silikon heykelleri yer alıyor.
Her heykelin yanında video ve animasyon destekli tanıtım filmleri de gösteriliyor. Bu merkez, Türk devlet ve topluluklarının gönül birlikteliğini ve kardeşliğini güçlendirmek, ortak Türk kültürünü gelecek nesillere aktarmak ve dünyaya tanıtmak için kuruldu. Şimdi alanında uzman kişilerin anlatımıyla beraber videolarımızdan birkaç kesit izleyelim.
Yani şu şekilde diyelim, modern kimya biliminin kurucusu, kimyanın babası olarak biliniyor kendisi. Öncelikle kendisinden şundan bahsedeyim. Bulmuş olduğu icatlar konusunda. Gümüş nitrat diye bir madde var. Gümüş nitrat maddesi güneş ışığıyla birlikte kararabiliyor. Kararabilmesini keşfediyor kendisi ve karanlık oda mekanizmasını resimde gördüğünüz gibi temelini atmış oluyor. Yani fotoğrafçılığın temelleri 8. yüzyıla kadar gidiyor. Kendisi baz kavramıyla kimyanın gelişmesine çok önemli katkılarda bulunuyor. Bu kimya laboratuvarlarında görmüş olduğunuz şişeler olsun, kapsüller olsun, bir araç gereçler olsun, hepsini icat eden kişi Cabir bin Hayyan'dır. Kendisi kral suyunu keşfediyor. Bu zor metallerin altın gibi mesela ayrılmasını sağlayan bir çok önemli bir şeydir, maddedir. Cabir bin Hayyan sadece kimya alanında değil, eczacı, hekim, astronom, meteoroloji yani metal bilimi, matematik ve filozof alanında kendini ispatlamış bir bilim insanı. Kendisi aynı zamanda ilk modern kimya laboratuvarını kuran kişidir. Kendisi vefat ettikten bir süre sonra evinin yakınlarında bir kazı yapılıyor ve evinin altında bir laboratuvar keşfediliyor. Ve incelendiği zaman bunun bir kimya laboratuvarı olduğu anlaşılıyor ve bunu yapsa yapsa Cabir bin Hayyan yapmış diyorlar. Şurada görmüş olduğunuz bitkiler ilaç tedavilerinde, eczacılık tedavilerinde kullanmış olduğu bitkilerin tasviridir Cabir'in. İbn Sina 10 yaşına geldiği zaman Kur'an-ı Kerim'i tam anlamıyla ezberliyor. 15 yaşına geldiği zaman bilim adamı Biruni ile tanışıyor. Biruni ile önce yüz yüze tanışıyor ve ardından mektuplaşarak ders almak istiyor kendisinden. Ders almak istiyor kendisinden. Bir süre ders alıyor mektuplaşarak. Ondan sonra Biruni'den fazla alabileceği bir şey olmadığını anlayınca Biruni'nin yanından ayrılmak zorunda kalıyor. Yani diyor ki ben yoluma tek başıma devam etmek istiyorum diyor. Kendisi 10. yüzyılda bir kitap yazıyor. El Kanun Fıttıp diye bir kitap. Bu kitap tıbbın kanunu, yani kitabın Türkçe ismi. 5 bölümden oluşuyor. Hastalıkların nasıl tedavi edilmesi gerektiğini, hangi müdahalede bulunması gerektiğini ayrıntılı bir biçimde anlatıyor. Ve kitap 10. yüzyılda yazılmış olmasına rağmen 18. yüzyıla kadar tüm dünyada ders kitabı olarak kullanılıyor. Tam 800-900 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. İbn Sina'nın ismi Avrupa'da farklı olarak biliniyor. Avicenna ismiyle biliniyor İbn Sina.
Hekimlerin kralı, filozofların prensi ünvanlarıyla biliniyor. Samani hükümdarı Nuh bin Mansur'u tedavi ediyor, Samani hükümdarını, ve Buhara kütüphanesine girme hakkı kazanıyor. Bu kütüphanede az kitap var ama çok değerli kitaplar. Zaten bu hükümdarı tedavi ettikten sonra ünü artıyor. 21 yaşına geldiği zaman, hatta 16 yaşında şehir dışından, yurt dışından insanlar 16 yaşındaki bir çocuğa tedavi olmaya geliyorlar. 21-22 yaşına geldiği zaman tam anlamıyla bir hekim oluyor kendisi. Şurada bir resim var. Bu resim 14. yüzyılda Rönesans döneminde İtalyanlar tarafından çiziliyor. Sağ tarafta turuncu elbise olan kişi Hipokrat. Sol tarafta yeşil elbise olan kişi ise Galen. Şimdi Hipokrat dediğimiz kişi milattan önce 460 yılında yaşayan bir hekim. Hala tıp okullarında Hipokrat yemini ederler. Sol taraftaki isim Galen, Bergamalı Galen, Antik Yunan'da yaşamış bir hekim. Kendisi 2. yüzyılda yaşamış milattan sonra. O da bilinen en önemli hekimlerden bir tanesi. Ve ortada da İbn Sina var. İbn Sina'nın elinde bir kalem var, uzun. Bu bilgeliğinin sonsuzluğunu işaret ediyor. Elinde ise bir mavi bir küre var. Bu küre bilgeliğinin evrensel olduğunu ifade ediyor. Ve başında ise bir taç var. Bu taç ise ikisinden de büyük olduğunu ve ikisinden de iyi olduğunu gösteriyor. Bu tüm dünyaca kanıtlanmış bir şey. Yani İbn Sina dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük hekim olarak biliniyor. İbn Sina son yıllarında Hamedan'da bir hükümdarın seferine katılıyor. Bu seferde kolit dediğimiz bir hastalık var. Kalın bağırsağın iltihaplanması. Bir ilaç içiyor, dozunu fazla kaçırıyor ve fazla kaçırınca da ölüm sürecine giriyor. 3 günlük bir ölüm döşeği süreci var ve bu süreçte son sözleri şu şekilde oluyor. Esir alınan köleler var o dönemde. Onların serbest bırakılmasını ve tüm mal varlığının fakir fukaraya dağıtılmasını istiyor. Ve kendisi 57 yaşındayken Hamedan'da günümüz İran topraklarında vefat ediyor İbn Sina. 57 yıllık bir ömrü var kendisinin.
57 yıla neler sığdırmış.
Aynen öyle. Hala etkisi devam ediyor. Şurada ise Hamedan'daki kabrini görüyoruz. Orada da bir Hamedan'daki bir heykeli var kendisi.
Efendim, Devrim Arabaları Müzesi'ndeyiz şimdi Eskişehir'de. Türkiye'de üretilen, sadece iki tane üretilen ve saçma sapan bir sebepten üretimi durdurulan bu iki efsane arabanın videolarını paylaşacağız sizlerle. Burada trenler de var sanıyorum. Yine kurtuluş mücadelemizden kalma. Hadi gezelim bakalım.
Behiç Ergin demiryollarının babasıymış ve Eskişehir'in ebedi misafiriymiş. Kendisi hala buradaymış naaşı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ulusal Bağımsızlık Savaşı'ndan yeni çıkmış bir ulusun silkelenip kendisini bulma çabasıdır. Bu çabada önemli kavramlardan biri de tüm yurdun baştan başa demir ağlarla örülmesidir. Bu karşılıksız gayet Cumhuriyet'in 10. yıl marşında da yerini almıştır. Bu çabanın en önemli mimarlarından biri de bu demir yollarının neferi olanlardan en önemlisi Behiç Erkin'miş. Rahmetle anıyoruz kendisini.
Evet, burada toplam uzunluğu 9,5 metre olan bir lokomotifçik var. Bu ilk üretim lokomotiflerdenmiş. Maksimum hızı saatte 50 kilometreye kadar çıkabiliyormuş. Şöyle içini görme şansımız oluyor.
Bir meydan okuma öyküsü. Bu şirin müzede Türk Demiryolu mühendis ve ustalarının alın teriyle, el emeğiyle yazılmış bir öykü dile getiriliyor. Demiryolu fabrikasından beklenmeyen, sıra dışı ve asimetrik bir öykü bu. Tamamen el yapımı kalıplarla, el yapımı motorlarla imal edilen bir otomobilin öyküsüdür bu. Ve bu otomobil devrim otomobili.
Efsane devrim otomobili. Adı da güzel.
Bu otomobilin her parçası otomasyonla değil, tamamen elle üretilmiş ve tek yerli üretimimiz olan bu araba yanlış bir karar neticesinde üretimi başlamadan bitirilmiş. Türkiye'nin gururu. İlk yerli otomobil devrim. Yıl 1961. Ödenek 1400 lira. Süresi 4,5 ay. Üretim sayısı 4 adet ve bitiş tarihi 29 Ekim 1961. Devrim Türkiye'de tasarlanan ve üretilen ilk yerli otomobildir. 1961 yılında dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in talimatıyla Eskişehir Demiryolu Fabrikası'nda 129 günde üretilmiştir. Toplam 4 otomobil üretildi. Buna rağmen proje iptal edilmiş ve otomobillerden 3'ü hurdaya çıkarılmıştır. 29 Ekim sabahı devrimler motosikletli oldukça kalabalık bir trafik ekibinden oluşan eskortun arasında yola çıktı. Çıktı ama eskorttakiler benzin alma işinden haberleri olmadığı için mobile uğramadan yola devam ettiler. Meclisin önüne gelindiğinde durum anlaşıldı. Acilen getirilen benzin birinci arabaya kondu. 2 numaraya konacağı sırada Cemal Paşa meclisin önüne gelmiş ve Anıtkabir'e gitmek üzere 2 numaralı devrim otomobiline binmişti. Yola çıkarıldı. Fakat 100 metre kadar sonra motor öksürerek durdu. Cemal Paşa'nın ne oluyor sorusuna direksiyondaki yüksek mühendis Rıfat Serdaroğlu, "Paşam benzin bitti" cevabını verdi. Paşa'dan özür dilenerek 1 numaralı devrime geçmesi rica edildi. Buna uyan Cemal Paşa Anıtkabir'e bu otomobille gitti. İnerken ünlü Batı kafasıyla otomobil yaptınız ama Doğu kafasıyla benzin ikmalini unuttunuz sözlerini söyledi. Ertesi gün bütün gazetelerde söz birliği etmişçesine 100 metre gidip bozuldu başlıkları atıldı. 2 numaralı devrim aynı gün hipodromdaki geçit törenine katılıyor. Ne bundan ne de Cemal Paşa'nın Anıtkabir'e bir başka devrim otomobille gittiğinden söz edilmiyor. Yalnızca haber ve yorum fıkralarda harcanan bunca paranın boşa gittiğinden dem vuruluyor. 1961.
Evet, bugün hala yerli otomobilimiz yok ve yerli otomobili ilk biz yapacağız diyenlerin gözüne sokmak lazım değerli dostlar. 1961'de işte Türkiye'nin halis mulis kendi emekleriyle ürettiği otomobil burada. Ama bir aptalca zihniyetin maalesef batı kafasıyla ürettik, doğu kafasıyla benzin koymayı unuttuk sözüyle çöküşe geçen bir proje bu. Belki bugün nerelerde olabileceğimizin ve neler ıskaladığımızın ispatıdır bu araba. Ne diyelim, bakarken içimiz kan ağlıyor. Hani böyle güzel, o yıllara dair muhteşem bir proje sadece müzede ama Türkiye'nin halis mulis otomobili 1961'de vardı. Tıpkı 1934'te Kayseri'de ürettiğimiz uçaklarımız gibi. Uçağımız da vardı, arabamız da vardı. Bunu lütfen unutmayın değerli dostlar. Oh! Wow, bu gelen nedir acaba? Porsuk Çayı'nda değerli dostlar. Gezimiz devam ediyor. Yine Eskişehir'in görülesi en güzel yerlerinden bir tanesi Porsuk Çayı Adalar Mevkii. Tekne geliyor. Burada gondol gezisi de yapabiliyorsunuz değerli dostlar. Tur başı 75 lira. Attım attım kıramadım camları, aman camları. Sel gibi aktı aslanımın kanları. Koy inlesin Eskişehir damları, aman damları. Aman aman avcı avında olayım, vur beni. Efendimsin, terk edemem ben seni.